İzleyeceğiniz videoda G H S yüz elli beş dört dört bin yüz teleskopik silindirin demontaj işlemi yapılacaktır. Öncelikle gresörlük ve kafa hava alma civatası sökülür. Plastik korumalar çıkartılır. Gevşemeleri önlemek için diş olan bölgelere civata sabitleyici kullanılmaktadır. Bu nedenle ısıtılması gerekmektedir. Arka kapak setskur civatası ısıtılarak sökülür. Arka kapak sökülür. Kafa setskur civatası ısıtılarak sökülür. Birinci kademe aparat ile ileriye doğru çıkartılır. Kafa içerisindeki segmen anahtar yardımı ile sökülür ve dana gözü çıkartılır. Birinci kademe dişleri ısıtılarak kafa sökülür.
En küçük tel segman çıkartılır. Birinci kademe geriye doğru aparat ile çıkartılır ve dış segmentleri alınır. İkinci kademe aparat yardımı ile ileriye doğru çıkartılır. İkinci tel segment çıkartılır. İkinci kademe toz keçesi yataklamaları ve nutringi sökülür. İkinci kademe geriye doğru aparat ile çıkartılır ve dış segmentleri alınır. Bu işlem sırası tüm kademelerde uygulanır.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.